Türkiye'de. Öyle ki Türkiye ortalamanın altında bir eğitim, ortalamanın altında bir gelir ve ortalamanın altında bir demokrasi tuzağına düşmüş durumdadır. Ve hatta düşürülmüştür. Türkiye'de maalesef bu gelişmeler bilerek isteyerek bu noktalara getirilmiştir. Bugün ülkemizde bırakın bir ev almayı, bir araba almak milyonlar için artık hayal haline gelmiştir. Son iki yıla baktığımızda sadece, bakın değerli arkadaşlar, araç fiyatlarında yüzde üç yüz ile yüzde dört yüz arasında değişen artışlar söz konusudur. Gelin görün ki siyasi iktidar şimdi de sözünde durmayarak emeklilerimizi tamamen gözden çıkarmış gözükmektedir. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan memura, emekliye bütçe imkanları dahilinde en iyi zammı verdik dese de asıl önemli olan şeyi gözden kaçırmaktadır. Bu delik deşik bütçe koşullarını ortaya çıkaran kendi yönetimleri ve aldıkları kararlar değil mi? Bakın bunun neden böyle olduğunu, yani bütçe koşulları dedikleri şey nasıl oluşmuş? Şimdi onlara şöyle bir bakalım. Hatırlarsanız iki yıl önce yeni ekonomi modeli deyip bazı kararlar aldılar. Sonra da rasyoneliteye dönmemiz lazım diyerek bundan çark ettiler. O zaman neden çark ettiler? O gün ne yaptılar ve bugün sonuçları nedir diye bakacak olursak. Bakın bunları vatandaşlarımızın hatırlaması gerekiyor. Merkezi yönetim bütçe açığı. Eylül iki bin yirmi birde, yani bu rasyoneliteye dönmeden önceki aldıkları bu malum kararlar öncesinde yirmi üç nokta altı milyar T L açık vermiş. Eylül iki bin yirmi bir. İki yıl sonra bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaklaşık iki yüz yirmi milyar T L bütçe açığı vermiş. Hani Sayın Erdoğan diyor ya, bütçe koşulları. Nereden nereye getirdiniz bunu? Siz delik deşik ettiniz. Şimdi diyorsunuz ki ben yaptım. Ey sayın emekli, sen vergini vermeye devam et. Sen kiranı ödemeye devam et. Sen fukaralıkla mücadele etmeye devam et diyorsunuz. Bunu asla kabul etmiyoruz. Bakın devam edelim. Benzin. Eylül iki bin yirmi birde yine bu kararlar alındığında yedi nokta üç T L'ymiş benzin. Temmuz iki bin yirmi üçe geldiğimizde otuz dört buçuk. Bu gece bir rivayete göre iki T L daha zam gelmesi bekleniyor. dört nokta yedi kat bugünkü artışta gelirse beş kattan fazla Türkiye'de akaryakıtı artırdınız aldığınız bu kararlarla. Çünkü döviz kurunu zıplattınız. Siz yaptınız bunu. Bakın Eylül iki bin yirmi bir sekiz nokta dört T L'ymiş döviz kuru. Dolar.
üç nokta üç kat artmış iki yıl içerisinde. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin maalesef dünyada dolar karşısında en fazla değer kaybeden Türk lirasını, paramızı bu hale getirdiniz. Devam edelim arkadaşlar. Bakın enflasyon. Temmuz iki bin yirmi birde yüzde on sekizdi Türkiye'de enflasyon. Ya iki yıl önce, yüz yıl önceden bahsetmiyoruz. iki yıl önce. Ne olmuş biliyor musunuz iki yılın içerisinde? Toplam yüzde yüz seksen altılık bir kümülatif enflasyon artışı olmuş Türkiye'de. Maaşlara ne kadar zam geldi? Hepimiz biliyoruz. Bakın, hiç kimse suyu kabartmaya çalışmasın. Hiç kimse milletimizi kandırmaya çalışmasın. O gün en düşük emekli maaşı ile, yani Eylül iki bin yirmi birde bir emeklimiz üç yüz elli dokuz litre benzin alabilirken şimdi iki yüz on yedi litre benzin alabilir hale gelmiş. Ve maalesef geçen hafta da değindim, ev kiraları. O kadar vahim bir tablo içerisindeyiz ki. Şimdi bazı şeyler duyuyoruz. İstanbul'dan e, belli yerlerde yaşamak isteyen, hatta göç etmek isteyen emeklilerin için bazı kararlar, teşvikler getirilecekmiş. İşte onun için diyoruz ya, emekliyi de gözden çıkarmış bu hükümet. Bakın o tarihte e, yüz otuz iki metrekare ortalama kira fiyatları üzerinden aldığımızda daire kiralayabiliyormuş bir emeklimiz. Şimdi maaşının tümünü vererek ancak altmış üç metrekarelik bir yerde oturabiliyor. E, yeme içme, diğer, diğer konular, çünkü sen emeklisin, sen bunu yapmaya hakkın yok şeklinde bir ifade. Yazıktır, ayıptır, günahtır. Buna hakkınız yok. Bugün siz sadece emeklilere hak ettiklerini gasp etmekle kalmadınız, onları açlık sınırının da altında bıraktınız. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Hayatlarının geri kalanında huzurlu ve mutlu bir yaşam sürmeleri gerekirken siz onların en temel haklarını ellerinden aldınız. Bakın emeklilik artık çalışanın, yani çalışanlarımızla konuştuğumuzda bu geri dönütleri alıyoruz. Neredeyse en büyük korkusu haline gelmeye başladı emekli olmak. Çok uzak bir zamandan bahsetmiyorum. Yakın zamana kadar insanlar emekli ikramiyesiyle ev alabiliyordu. Ev, ev. Şimdi bırakın ev almak, araba almak bile imkansız. Böyle bir tabloya getirdiniz Türkiye'yi. Bugün en düşük emekli maaşı açlık sınırının yüzde yetmişine, asgari ücretin yüzde altmış beşine tekabül ediyor. S G K, Bağkur ve memur emeklileriyle birlikte düşünüldüğünde yaklaşık on beş milyon vatandaşımızın yüzde yetmişi açlık sınırı altında bir ücretle yaşamaya zorlanıyor. Yoksulluk sınırı ise en düşük emekli maaşının dört buçuk katına ulaşmış durumda.
Değerli arkadaşlar, Türkiye bir asgari ücretli ülkesi haline getirmişler. Emekliler arasındaki gelir makası da çalışanlarla maalesef giderek artıyor. Bugün bir çalışan emekli olduğu takdirde gelirinin yaklaşık yüzde elli sekizini kaybetmek durumunda. Bu gelir kaybı bakın iki bin üçte yüzde yirmi yedi idi. Bu neyi getirecek? Artık emeklilik sistemi, Türkiye'deki bürokrasi sistemi ciddi bir sorunla karşı karşıya. Devletin yükü artacak. Emeklilik sistemi daha da e, bu sistem üzerine yeni olumsuzluklar geçirecek. İşçiyi, memuru, emekliyi enflasyona karşı korumanın yolu sadece enflasyon kayıplarını telafi etmekten değil, enflasyonun kendisini kontrol etmekten geçiyor. Ve bir kez daha üzülerek görüyoruz ki Merkez Bankası'nın kararları inanın enflasyonla mücadele konusunda ciddi bir tavır değil. Dün de değildi, bugün yaptıkları, aldıkları kararlar da bu ciddiyetsizliği ortaya koyuyor. Bir hükümetin gayesi vatandaşın refahını artırmak değil ise nedir? Sadece seçimi kazanmak mı? Maalesef bu hükümet bu pragmatizmle, bu seçim odaklı davranışlarıyla, aldığı kararlarla milletimizi içinden çıkılması zor bir noktaya taşımaktadır. Biz daha önce de taahhüt etmiştik. En düşük emekli aylığı asgari ücretten az olmalı, olmalı dedik. Yani zaman zaman soruyorlar siz ne vaat ediyorsunuz diye. Bunu söyledik. Bu sebeple emekliye de derhal seyyanen zam verilmesi gerekiyor. Bu teklifimizi de iktidarın oylarıyla reddedildiğini hatırlatmak isteriz. Yani biz bunun aslında takipçisi de olduk. Her şeye rağmen siyasi iktidara buradan bir kez daha sesleniyoruz. Hatanızdan daha fazla geç olmadan lütfen dönün. Gelin yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü toplanacak. Mecliste hem emeklilerimizin sıkıntılarını hem de ekonomide yaptığımız, yaptığınız yanlışlıkları tekrar görüşelim, irdeleyelim. Mecliste ara vermeden Yüce Türk Milleti'nin bu temel sorunu çözmek adına çalışmaya devam edelim. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir çalışmaya daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bir dönem var mıdır? Belki de yok. Onun için vatandaşımız umutsuz, mutsuz ve çaresizken meclisin çalışmalarına devam etmesi onların vekilleri olarak da bizlerin bir asli görevi. Buradan da bu çağrıyı yapmış olalım. Değerli basın mensupları, benzinden sonra zam furyası maalesef ilaçta da devam ediyor. İlaç fiyatlandırmasında kullanılan döviz kuruna yaklaşık yüzde otuz zam yapıldı biliyorsunuz dün. Ortadaki problem o kadar büyük ki